Abi sadece Enes yeni TikTok videosu. Hadi canım. Harbi mi? İnternete bağlı mı değilim? Lan ben de yayın açık. <laughs> Yayın açık. YouTube bana diyor ki internete bağlı değilsin diyor. İnanabiliyor musun? TikTok ile IQ düşürme challenge demiş.
Ne
Güzel video. Bak bu video büyük ihtimalle çok güzel videodur ha. O yüzden kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz. Arines teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu gerçekten güzel bir video ya. Büyük ihtimalle çok güzel bir video bu. Yayın var dediler, geldik. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. TikTok'la ilgili videolar bazıları çok cringe olsa da genelde komik oluyor.
Zaman kendimi aptal gibi hissetsem ne yaparım biliyor musunuz? Kendi kanalıma girer ve TikTok inceleme serisine göz atarım. Ve dün şöyle dedim. Bunlar eskimiş. O yüzden yenisini yapmaya karar verdim. Hazır mısınız? Ne demek hazır değiliz Enes? Ne demek daha çok genciz? İyi siz bilirsiniz.
Tyson Uzel'e teşekkürler canım benim.
Kalanlarla devam edelim. Önce jenerik, sonra video. Buyurun başlayalım.
Abi Discord'da resim paylaşıma bak demiş. Bugün yaparız onu. Bayağıdır yapmıyoruz. Discord etkinliği yaparız. Discord'da atmış olduğunuz resimlere bakma challenge. Öyle mi? Aynen. Böyle olabilir. Dolunay öğrenebiliyorum ya. Çok komik de işte. Çok küfürlü ya.
Amacınız ırkçılık yapmak değil biliyorum ama siyahi emojiler kullanmak ırkçı bir şey yani. Siyahi değilseniz ya da yani kendi cilt tonunuz olmayan bir emoji kullanmak ırkçı bir şey.
Nasıl kendinden emin konuşuyor görüyorsunuz değil mi?
Bir şey değil mi?
İşte arkadaşlar.
<laughs> Ben siyah kullanıyorum ama ırkçı değilim. Ne alaka lan? Çok mantıksız değil mi ya?
Amacınız ırkçılık yapmak değil biliyorum ama siyahi emojiler kullanmak ırkçı bir şey yani. Siyahi değilseniz ya da yani kendi cilt tonunuz olmayan bir emoji kullanmak ırkçı bir şey.
Nasıl kendinden emin konuşuyor görüyorsunuz değil mi? İşte arkadaşlar, bu da ırkçılığın geldiği son nokta. Arkadaş ya ironi yapıyor ya da asıl kendisinin söylediği şeyin ırkçı bir ifade olduğunu bilmiyor. Bence bilmiyor. Irkçılık bu kadar basit bir şey değil ve emojileri kafanıza göre kullanabilirsiniz. Beyaz biriysen beyaz emoji kullanmalısın demek gerçek ırkçılıktır. Çünkü bir ayrım yapılmıştır. Böyle hassas konularda bilmeden ahkam kesmeyin. Rica ediyorum. Buyurun devam edelim.
سبحان الله، شوفوا كيف الحمامة.
Evet, kesinlikle yere şeker dökmedi ve kesinlikle ilahın vizyonu yere karıncalarla isim yazmak. Din sömürüsü hakkında konuşmuştuk ama bu kadarı da pes dedirtti. Gerçekten insanların buna inanması da ayrı bir ironi. Düşünsene, sonsuz gücün var ama yere karıncalarla isim yazıyorsun. Artık inanç sömürmekten vazgeçin ve sosyal medyadan uzaklaşın. Teşekkürler.
Hiç o açıdan bakmamıştım ha.
Erkekler çıksın, kızlar kalsın. Evet kızlar, şimdi size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Ben de bekleyin, hazır mıyım? Bakayım bakayım bakayım. Hazırım. Kızlar, neden çok tatlısınız? Neden? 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 Neden çok tatlısınız?
İçinde bir bebiş var. Seni böyle harcarlar valla.
Harcıyorlar zaten.
Bugüne kadar sadece bir tane sevgilisi oldu ve o da onu
<laughs> Nasıl ya? Ne diyor lan bu? <laughs> Ne diyor bu? <laughs> Bir şey söyleyeceğim şimdi bak. Chat'teki kızlara sesleniyorum. Hoşlandınız mı şimdi bu videodan? Gerçekten merak ettim. Bu ne oğlum? Ne bu ya?
Erkekler çıksın, kızlar kalsın. Evet kızlar, şimdi size bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Ben de bekleyin, hazır mıyım? Bakayım bakayım bakayım. Hazırım. Kızlar, neden çok tatlısınız? Neden? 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 Neden çok tatlısınız?
Yaşın kaç bilmiyorum ama ileride çok utanacaksın. Şu an böyle şeyler tatlı geliyor olabilir. Belki bir iki tane kız da düşürmüşsündür. Ancak emin ol dostum, şu çektiğim video yüzünden Tostçu Erol'a tekrar sardım.
Brazley teşekkür ederim.
Ne kadar pesimist bir ruh haline büründüğümü düşünebiliyor musun? Ancak yine de bu video işimize yarayabilir. Artık kızların yanaklarına allık sürmelerine gerek yok. Çünkü bu videodan sonra yeterince kırmızı olacak. Bu hizmetini unutmayacağız. Sana başka isimler de takılıyor ama maalesef kurallar gereği açıklayamıyorum. Kendine iyi bak. Bir daha görüşmemek üzere. Diğer video. Ne kokusu geliyor biliyor musunuz? Leş gibi cinsiyetçilik kokuyor. Videoyu bir kere izleyenler fark etmemiş olabilir ancak tam şurada boş bir yer var. Bu bir. İkinci olarak kadın yaşlı gibi durmuyordu. Yine gözüktüğü kadarıyla bir engeli yok. Muhtemelen bir hamile de değil. Zaten böyle bir durum olsaydı
Muhammed Karakeşe teşekkürler.
yazıda belirtirdi.
Harbiden oyunun adı ne ben de merak ettim bu arada.
Asıl rahatsızlık duyulan şey kadın olduğu için ayakta durması. Hayır abi, kimse yer vermek zorunda falan değil. Hem bunları çekip hem de ortamlarda feminizm naraları atanlara sesleniyorum. Acilen tedavi olmanız gerek. Çünkü hamile, yaşlı ya da engelli değilse bir erkeğin bir kadına yer vermek için hiçbir sebebi yok. İşinize gelince kadın erkek eşit, işinize gelmeyince yer verin. Öyle bir şey yok. Kimse kusura
Ya tabii ki öyle bir zorunluluk yok. Ya dilersen verirsin yani. Faik Erdem teşekkürler.
bakmasın. Ayrıca yer bile var. Her şeyi geçtim. Kadın oturmayı tercih etmiyor olabilir. Ayakta durması gerekiyor olabilir. Başka bir rahatsızlığı olabilir. Bunları bilmeden insanları eleştiriyorsunuz. Yani gerçekten yazık.
Ataş Aban teşekkür ederiz.
Kapatıyor musun bir karar ver. Namus primcisi bile türedi ülkede. Neymiş yaklaşınca TikTok engelliyormuş videoyu. E aynı uzaklıktan açıktı. Sensör mü var TikTok'ta? Aha bir metre mesafeye girdi, yapıştır ihlali. Hayır abicim, sizin amacınız da düşünceleriniz de başka. Orada tişörtün falan da var. Herhalde havuza böyle gitmiyorsunuz. Ama işte yok elimle kapatayım, yakınıma girmeyin falan. Ne takipçinizi kandırın ne kendinizi. Kasmayın bu kadar. Hadi devam edelim.
Sakın duş alırken işemeyin. Birçoğumuz duş aldığımız esnada aman koyver gitsin diyerek
Sana ne piç? <laughs> Sana ne ya? Oğlum buna bile karışacaklar artık ya. Aa, bu ne ya? Adamın video girişine baksana ya. Kafayı yiyeceğim ha.
Sakın duş alırken işemeyin. Birçoğumuz duş aldığımız esnada aman koyver gitsin diyerek çişimizi yapıyoruz. Ama çok büyük bir yanlış yapıyoruz. Bir efsaneye göre cinler duş alırken bizi izlerler. Ve işediğimiz zaman cinlere resmen davetiye çıkartırız. Çünkü
Ulan işiyor. Çarpayım onu. <laughs> Demek işiyorsun amına. <laughs> Çinler ne ya? Cinler böyle mi diyecek abi? Aa. Ulan bir işese de şuna bir çarpsam şunu.
göre
Şuna bir gözüksem şöyle bir kendine gelsin.
aman koyver gitsin diyerek çişimizi yapıyoruz. Ama çok büyük bir yanlış yapıyoruz. Bir efsaneye göre cinler duş alırken bizi izlerler. Ve işediğimiz zaman cinlere resmen davetiye çıkartırız. Çünkü işediğimiz zaman bizler abdest tutmuyoruz.
Facebook'ta bunlardan çok vardı. Ne yaparsak cin geliyor. Hatırlayanlar vardır. Uyurken sakın yorgan örtmeyin. Çünkü cinler kıçınız açık olunca sizi sabaha kadar izler. Ya arkadaş biri de çıkıp demiyor ki bu cinler sapık mı yani? Niye beni sabaha kadar izliyor? Şimdi burada tabii ki insanların inançlarına bir şey demiyorum. Ama böyle batıl, saçma sapan şeyleri de zamanında yaydılar ve gerçeğinde yazandan saptırdılar. Çok da bilgi sahibi değilim ama böyle şeyler %90 film uydurmasıdır ve tamamen insanların korkularından beslenmek amacıyla yazılmıştır. Sen bundan korkacaksın ki biz film yapacağız. Sen bundan korkacaksın ki biz TikTok videosu çekeceğiz. Kafa budur yani. İşe birazcık maddi açıdan baktığınız zaman bütün buzlar çözülüyor. O yüzden çok da takmayın arkadaşlar.
<laughs>
Ne oluyor?
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Abi tam olarak niye tutuyorlar? Yani bildiğim kadarıyla teknoloji dahilinde şu anda uzaktan zaten vuramıyorum. <laughs> Yani bunlar neyi ayırıyor ben onu anlamadım. <laughs> Oğlum <laughs> tutmayın lan, tutmayın. <laughs> Tutmayın. Abi görüntülü konuşuyorsun, kendine gelir misin ya?
Çözülüyor. O yüzden çok da takmayın arkadaşlar.
Tamam Tolga, Tolga.
Tamam. Tutun Tolga'yı. Ne oluyor ya?
Adamı bıraksalar nereye gidecek acaba? Gerçekten merak ettim lan. Belki de teleport falan bulmuştur. <laughs> Öyle bir istekli ki çünkü. Hani bıraksalar diğer elemanın yanına ışınlanacak gibi. Böyle delikanlılar kaldı mı arkadaş? Acaba şu görüntüyü 500 yıl önce yaşamış birine izletsek ne derdi? Yorumlara yazın. Geçen bir yorum gördüm. Enes
Yayının başında bu konu hakkında konuşup acaba çıldırmalı mıyım diye düşünüyorum şu anda. <laughs> Ya şöyle piçleri var ya, vallahi dövesim geliyor yemin ederim, ayıp, özür dilerim ama. Abi <laughs> bir şey soracağım. Niye bir kıyasın içine giriyoruz ya? Şimdi bak, o da atamız, o da atamız. O da bizim için iyi bir şey yapmış. Bu da bizim için iyi bir şey yapmış. Neden Atatürk nasıl bir cümle ya? Oğlum bunların, bak bunların kafasının içini açıp böyle bakmak istiyorum ne var diye bak. Yemin ederim büyük ihtimalle ampul falan var galiba. Yani inanamıyorum ya. Abi niye bir kıyas yani?
derdi.
O da, ben onu da seviyorum, onu da seviyorum. Yani öyle bir şey yok ki ya.
Yorumlara yazın.
Ayrıca bu geri zekalı var ya, bak şu tipine sıçtığım salağı var ya. Bu salak Atatürk zaten şu anda olmasa böyle gezemezdi burada bu arada. Tipe bak ya.
Geçen bir yorum gördüm Enes'in her videosunda bir şekilde Atatürk var diye ve şeyi fark ettim. Bu doğru. Neden böyle bilmiyorum ama rahatsız değilim. Neden sadece Atatürk? Evet, güzel bir soru. Başta şeyi açıklayayım. Hala tartışmalı bir konu ancak Cengiz Han Türk değildir. Ki Türk olsa bile çok gurur duyulacak şeyler yapmadığını açıkça söyleyebilirim. Kendisi dönemin en büyük bilgi hazinelerinden biri olan Bağdat Kütüphanesi'ni yakmış. Hayatı boyunca türlü katliamlara öncülük etmiş biridir. Yani bu kadar açıkta padişahımız, atamız varken daha belli bile olmayan biri için böyle gurur duymak, göğüs kabartmak bana çok mantıklı gelmiyor. Neden sadece Atatürk konusunda ise Atatürk üzerinden prim yapan insanlar yüzünden durum böyle. Çünkü adamın atıyorum Instagram sayfası var. Yavuz Sultan Selim atıyor 10.000 beğeni. Atatürk atıyor 20.000 beğeni. Yani adam ikisi de çok önemli insanlar. İkisini de analım kafasında hareket etmiyor ki. Kendi içinde beğeni hesabı yapıyor ve buna göre paylaşıyor. Sadece bir kişi değil, binlerce insan prim kokan hareketlerden beslendiği için durum sadece Atatürk gibi gözüküyor. Aslında olayın öyle olmadığını gerçekten sahiplenenler biliyor. Hepsi bizim atamız. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ve bu videoluk da benden bu kadardı.
Heh, aynen işte cümle bu ya. Hepsi benim. Ya benim geçmişimde benim vatanım için, milletim için, yani ne bileyim topraklarım için bir şey yapmış her insan Benim için önemli ve değerlidir. Yani birileriyle kıyas yapmaktan ve üstün tutmaktan ne zaman vazgeçecekler çok merak ediyorum. İnanılmaz ya. O mu bu mu? Şu mu şu mu? Böyle buna bir kıyas yok ki yani.
Bu videonun sponsorları Kendine Bir Şey Kat ve Cem Aylar oluyor.
İnanılmaz.
İkisine de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
The girl them skillarchi. Shonda Paul, summer give it to, summer give it to, summer give it to all girls. 5 million and 14 artist. Baby girl, army girls, army girls. Shonda Paul say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
Ne güzel söylüyor lan.
All I'm gonna get the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh oh. Mega city girl, number called for the front for with the what this performer. From the one to one, me can turn you on, girl, make a see one them upon ya. Can
Bir şey değil mi? Az önce nickine Türk mü diye bakmak için şuradaki kullanıcı adına baktım. Türk ve çok güzel söylüyor.
jump on the lawn, not eat no on the steam fish, down no green banana. But don't need Jamaica, but give it to you, I like a sauna. Well, I'm on the way the time cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from a storm. All I'm gonna get the right tactics to turn you on. And girl, I
Oh. Ağız oynatmıyor canım, kendisi söylüyor ya. Ağız oynatmıyor arkadaşlar, kendisi söylüyor. Ben mi yanlış gördüm? Hayır, kendisi söylüyor.